Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Sky Adventure serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm hatırlarsanız tüm ingotların işlemlerini halletmiştik. Şöyle size bir göstereyim. Şöyle. Şurada bir iridium, şu konstantantı da en son şurada yaptım. Aynen. Onu da tanıttım arkadaşlar. Hatta burası dolmuş yine. Bunları da bir E M C'ye çevirelim. Şöyle gayet güzel yirmi dört milyona yakın E M C'miz oldu. Şimdi bugün E M C arttırma taktiklerinde başlıyoruz arkadaşlar. Dust'tan clay üreteceğiz. O benim aklıma yattı. Bunun için şimdi bize ne gerekiyor biliyor musunuz? Öncelikle büyük bir tane chest gerekiyor. Yani büyük bir sandık gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar şuradan ilerleyelim. İşte copper chest, iron chest, silver chest, gold chest, diamond chest, obsidian chest, alchemical chest ve draconium chest. Mantıklı. Şimdi öncelikle bize chest lazım. Şuradan ee, biraz sandık alalım. Yanımızda bulunsun. Şimdi ne lazımdı bize? Öncelikle copper chest vardı. Şöyle bir copper, silver. Niye L'yi yazmıyorsun sen? Şöyle bir silver, ee, iron. Bu arada bir tane iron drum yaptım. Onu da size göstereyim. Ondan sonra iron, gold lazım. Şöyle bir gold. Diamond lazım. Diamond. Başka ne lazım? Tıt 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 tıt. Obsidian lazım. Şöyle bir obsidian'i de göstereyim. Şuradan bir tane sand alayım. Onu da göstereceğim size neden aldığımı. Biraz da glass alalım. Cam da lazım oluyordu yanılmıyorsam. Şimdi şöyle bir glass. Şimdi arkadaşlar şurada bir witch water yaptım. Altına bir ancient spore koydum. Neden bunu yaptık? Çünkü bize şöyle yaptığımız zaman soul sand verecek. Ve artık soul sand'i de kullanabileceğiz. Neden soul sand yaptık? Onu da göstereyim size. Çünkü arkadaşlar bunu elekten geçirdiğimiz zaman şöyle bir bakalım. Ee, Flint'ten geçirirsek, Iron'dan geçirirsek nedir? Quartz. Aynen, bizim nedir e, Quartz için bu arkadaşa ihtiyacımız var. Şunu bir geçirelim. Hem Ghast Tear verecek, hem Nether Quartz verecek. Hoppa.
Şimdi geldik. Şöyle bir ghast tear'ımız hem de Nether Quartz'ımızı öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim sandık işine. Öncelikle bizden yanılmıyorsam copper chest istiyordu. Şöyle bir copper chest. Bakayım. Aynen. Şimdi bunların hepsini tanıtabiliriz. Bir yandan da tanıtalım. Ondan sonra bize iron chest lazım. Şöyle. Bunu da bir tanıtalım. Sonra iron'dan gold'a çıkıyoruz. Gold chest lazım. Bunu da tanıtalım. Şimdi gold'dan obsidian'e böyle mi çıkıyorduk? Yok. Şöyle bir diamond chest. Bunu da tanıttık. Obsidian chest. O güzel E M C'si var. Bunun da. Ondan sonra şuradan bir silver'a yürüyelim. Bu da silver chest. Şimdi şunlardan şöyle birer tane alayım. En azından görevleri tamamlamış olalım. Şimdi copper chest bir dolar. Iron chest kaç? O da mı bir dolar? Vallahi bir dolar. Silver chest şöyle bir dolar. Gold chest, Diamond chest, şöyle bir obsidian chest. Bunları baya baya halletmiş olduk. İyi de para topladık bence. Şimdi alchemical chest. Bunu da yapacağız. Şöyle bir üstümüzü temizleyelim. Şunları at. Şunu at. Şunu at. Şu arkadaşları at. Hoppa. Paralarımız arttı. Şimdi başka ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün bu suyu transfer için şöyle bir node yapacağız. Fluid node. Tamamdır. Bunlar kolay. Transfer pipe. Şimdi bizim pipe yapmamız lazım. Şöyle bir glass alalım. Redstone alalım. Başka ne lazımdı? Ve stone lazım.
Bu arada bu yarımları sistem makine tanımıyor. Şimdi transfer pipe. altmış dört tane mi? İyiymiş. Bu pipe'ları tanıyor mu? Aynen, bunların E M C'si var. Şöyle bir tanıştıralım bunları. Şimdi başka ne lazım fluid için? Stone, normal stone olmuyor mu? Olur herhalde ya. Güzel. Şöyle dört tane de su verdi. Şimdi bizim sınırsız su kaynağı yapmamız lazım. Şimdi bunun için başka bir yeri kullanalım. Ee, bunun için biliyor musun? Şurayı kullanalım. Hatta bu tarafa da bir kapı açalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurası da bu arkadaşın şöyle geçiş noktası olsun şimdilik. Şimdi sınırsız su kaynağımız. Hmm, dörde dört yapmayalım. Hatta şu kenarı da biz kullanalım. Alandan tasarruf için. Şöyle. Şuraya transfer nodumuz gelsin. Altındakini kırabiliriz. Tamamdır. Şimdi kovamız var mıydı? Yok. Şuradan bir bucket bulalım. Ah, buradan niye buluyoruz? Şuradan bulacağız. Pardon. Şimdi bucket. Şimdi şöyle bir tane su. Şöyle de bir tane su. Yalnız bunun içine bir upgrade yapmamız lazım. Hmm. Abo, acaba dur, başıma dert mi açtım? Bunun bir upgrade'ini değiştirmişler de aynen. Upgrade mining. Yanılmıyorsam şundan yapacağız arkadaşlar.
Evet, pumping water. Bunun için upgrade base, bunun için rezonatör yapmamız lazım. Ev. Dur bakalım. Zaten lazım olacaktı bu rezonatör. G P power üretmek için. Resonator. Şu. Bunun için block of coal. Hadi kolay. Bu da kolay. Bunun için ne lazım? Bunun için Ender Shard. Ender Shard için ne lazım? Glass Cutter. Uuu, başımıza işi açtık. Açtık açtık. Neyse, halledeceğiz. Şimdi öncelikle bir tane drum alayım. Şöyle bir iron alayım. Şunlar bir gitsin. Ondan sonra ne lazım bana? Hmm, Ender Eye lazım. Şöyle bir Ender gözünü alalım. Şimdi Glass Cutter için stick lazım. Şöyle biraz stick alalım. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle Glass Cutter. E şu arkadaş, şu arkadaş. Şundan bir tane yap. Bunun da E M C'si var. Tanıtalım. Şuradan. E bunu tanıtamıyoruz. Kestik bunu. Hani nerede bunun parçaları? Biz kullandığımız zaman mı gidecek? Neyse, redstone. Şöyle bir stack alalım. Şundan bir tane yap. Aynen. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şu arkadaş bize çok lazım olduğu zaman kullanalım. Çünkü bunda E M C yok bak. Tanıtamıyoruz. Her şeyi de tanıtmayalım canım. Şimdi kömür. Coal. Şöyle bir blok yapalım. Tamamdır. Hop. Resonator hazır. Hadi bunu da şuraya kuralım. Şimdi yanılmıyorsam buna G P Power lazım. Burada bir şey yapabilmemiz için buna güç lazımdı. Bir deneyeyim. Şuradan bir blok gold al. Çevir. Şöyle bir tane pressure plate. At buraya. Aynen. G P power lazım. Hmm. Bunu elle çeviren bir alet vardı.
Neydi? Grid. Ayda. Ekstra. Bu niye modu direkt fokuslanmıyor ya? Windmill var. Watermill var. Manual mill. Hı. Bize bu lazım arkadaşlar. Wood plank. Şimdi şuraya bir yazalım. Manuel. Ya direkt mill yazsak çıkacak herhalde ha. Fire mill. Bunun için ne gerekiyor? Ew. Ha, polished stone'u çevireceğiz. Tamam, onu çözeriz bir şekilde. Dur. E nerede bu? Ha. Şimdi bir tane daha şundan lazım. Bize bol bol stick lazım. Şimdi bir tane daha stick. Bir de ne lazımdı? Redstone'umuz var. Başka ne lazımdı ya? Kafam yandı. Polished stone lazım. Polished stone nasıl oluyormuş? Stone brick'lerden oluyormuş. Allah Allah. Şöyle bir stone alalım. Tamam, bunda da E M C var. Sıkıntı yok. Şöyle bir öğret. Şimdi öncelikle şundan bir dört tane yap. Şu arkadaş için bir tane wood lazım. Nerede? Heh. Wood, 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 wood. Şunun için. Yine bir tane şu gözden kullanacağız. Şöyle. Manuel milimiz hazır. Hadi bakalım. Bunu böyle elle çevirdiğimiz zaman güç üretiyor. Yaptı mı? Yaptı. Güzel. Şimdi upgrade base'imiz hazır. Ne yapmaya çalışıyorduk? Kafam yandı artık. Upgrade. Stack upgrade, mining upgrade. Tamam, bir tane de golden pickaxe. Tabii ki stick'imiz olursa. Şunu bir al. Şuradan bir stick yapalım. Niye böyle çapraz yaptıysam? Hoppa. Şu da hazır.
Şimdi bu arkadaşa upgrade'i koyduk. Su basmaya başladı. Tamamdır. Bunu arkadaşlar şu drum'ın içine dolduracağım. Güzel. Yalnız bize daha fazla su lazım. Bu bize... Ay, bunda da şey yok ki. Neyse, sıkıntı yok. Neydi onun adı? Şimdi Ender Fluid Conduit yapalım. Şu arkadaş, ha, Fused Quartz lazım bize. Bunun için quartz toplamıştık. Şöyle attığım zaman çalışması lazım ama enerjisi yok. Burada lav üretimine başlamıştım ben. Şöyle bir gaz vereyim buna. iki. Başladım, başladı, güzel. Quartz camını yapacak mı? Aynen. Bunun E M C'si var mı? Varmış. Güzel. Bunu da bir tanıtalım. Şunları bir yakalım. Bunlara şimdilik ihtiyacımız kalmadı. Şuna yok. Şuna yok. Şuna yok. Şuna yok. Şimdi bize öncelikle ne lazım? Vibrant Alloy lazım. Şöyle iki tane. Ondan sonra Conduit Binder lazım. Şöyle. Ondan sonra Pulsating Iron lazım. Dur. Şu Binder'dan biraz lazım. Ondan biraz alalım. Şu Ender Fluid Conduit. Bir tane de arkadaşlar Item Conduit yapalım. Bunların da yanılmıyorsam E M C'si var. Süper. Bunları da öğrenelim. Şimdi bu da gitsin. Bize barrel lazım.
Aynen öyle. Şimdi şuradaki su kaynağını arttırdık diyelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane şimdilik yeterli. Hatta birini de şöyle koyalım. Şu arkadaşa gerek yok. Şimdi Ender Fluid Conduit ile bunların içine suyu basalım. Buradan Extract Act Always Active. Güzel. İçleri doldu. Sonra şöyle bunlara yukarıdan dust'ı göndereceğiz. Şunları bir kır. Hemen ayarlayalım. Tıt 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 tıt. Item. Şöyle biraz ver bana. Tamamdır. Bir de chest lazım bize bu işi çözmek için. Bir, iki tane chest alalım. Tamamdır. Şöyle. Şimdi buradaki suyu dediğim gibi fazlalaştırabilirim. Veya upgrade diyebilirim daha sonra. Bunu buraya. Bunu buraya. Hemen şunları bir ayarlayalım. Burası extract olacak. Tamam. Burası insert olacak. Bunları da hızlandırmışlar ha. Insert. Bu taraf insert extract. Tamam, bunlar zaten extract. Always active. Always active. Always active. Always active. Tamamdır. Bu da insert olacak. Şimdi mantık bu şekil. Şuna bakayım. Tamamdır. Şuradan dust'ları alacağız. Şunları bir at. Sen bir dur. Sen bir dur. İçini dolduracağız. Dediğim gibi E M C'leri bir bunların. Extract, always active. Bunlar da clay'e dönüşecek. Pataküte. Süper. Tabii dediğim gibi suyu güçlendirdiğim zaman bu daha hızlı olacak. Şöyle bir dolduralım içini. Bol bol dust atalım.
Daha sonra bu dust olayını da otomatikleştirdiğimizde çok daha hızlı olacaktır. Ya bunlar direkt altmış dörde katlanıyor. Öyle düşün. Ver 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 ver. Şunu bir at. Dediğim gibi su yetmiyor olabilir şu anda. Suyu ben biraz hızlandıracağım. Şöyle bir boşalt. Güzel. Aynen. Şu anda su çok az geldiği için yeterli seviyede su gelmiyor. Şöyle yapalım. Bir tane de rezervuar yapalım yanına. Bakalım gerekli malzememiz var mı? Rezervuar. Infinitive Reservoir for Fused Quartz Endervar. İyiymiş. Sandık. Şey aman kaldron. Kaldron yapmıştım. Ve Fused Glass. sekiz tane. Sınırsız su kaynağıymış. Hoppa. Bunu da bir tanıtalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi şuradan bu sadece extractlesin. Always active. Yanılmıyorsam bunun içine biraz da su koymamız lazım arkadaşlar. Şuradan bir su alalım. Bir kova daha alalım. E, hani sınırsızdın sen? Heh. Şu anda başladı. Hatta bu şeyden daha iyi yapıyor herhalde. Ha? Güzel. O zaman bir tane daha bundan kuralım.
Şöyle bir dörtlü alalım. Kovaların içi hızlı dolsun istiyorum çünkü. Şimdi bunun üstüne kursak. Yok. İstediğim o değil. Hmm, şuraya kuralım. Tamamdır. Olmuş. Şuradan da sadece extract et. Aynen. Şu anda bunları hızlı bir şekilde dolduruyor galiba. Güzel, hızlandı. Süper. Artık ben bunun için doldurdukça bunların hepsi E M C'ye dönüşecekler. Şurada da stack stack E M C olarak geri alacağız. Bu niye düştü gene ya? İçinden su mu aldık demin? Yo, tamam, düzeldi. Düzel düzeldi arkadaşlar, sıkıntı yok. Bu dediğim gibi gayet güzel çalışacak. Buradan E M C üreteceğiz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.